Buyurun. Estağfurullah, gelin abi, sizi bekliyoruz. Buradan başla abi. Abi işte Karslı diyordunuz, aha size Karslı. <laughs> Böyle buyurun başkanım.
Bakırköylüm, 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 Bakırköylüm. Aşka cana yakın köylüm, aşka cana yakın köylüm.
Burada bir sandalye var hatta.
Buralarda güzel çoktur, buralarda güzel çoktur. Sakın aşık olma gönlüm, sakın aşık olma gönlüm. Vay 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 sen nereye, vay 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 sen nereye? Gel gidek senle gezmeye, gel gidek senle gezmeye. Vay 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 sen nereye? Hele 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 sen nereye? Al beni götür gezmeye, gel gidek senle gezmeye.
Evet, artık e, gerçekten herkese iyi güzel e, gıdalarımızdan beri. Biz Denizbank Sultanhamam Şubesi olarak buradayız. Sağ olsun e, tabii başkanımız da bizi e, davet etti. Bu pazar günü de ben sizlerle tanışma fırsatını buldum. Çok mutluyum. Biz Denizbank Sultanhamam Şubesi olarak emeklilerimiz için buradayım. E, emeklilerimize e, reklamlarda da çıktığı gibi yirmi yedi bin lira, artık herkesin maaşı da aynı olduğundan kaynaklı yirmi yedi bin lira promosyon veriyoruz. Bunun yanında e, promosyonunuzu kapamak üzere e, faizsiz kredi veriyoruz. E, size özel ihtiyaç kredi, kredilerimiz de mevcut. E, kredi kartımızı kullandığınız zaman birçok yerde indirimli yapıyorsunuz. E, kitap alışverişlerinizde yüzde beş, tiyatrolarda yüzde on gibi bir indirime sahip. Tüm e, işlemleriniz masrafsız oluyor. E, dolayısıyla hani Denizbank'ta çalışmakta bir keyif olduğunu düşünüyorum. E, sizi de davet ediyorum inşallah. <laughs> Bir gün misafiriniz olmak isterim sizin de. E, adı gibi e, Cumhuriyet e, kadınlarına, Cumhuriyet insanlarına hani böyle çok güzel katkılarda bulunuyorsunuz. Ben hani e, ilk defa böyle e, şeref e, duyuyorum burada olmaktan. Çok teşekkür ederim herkese. Siz de geldiniz, kırmadınız. Çok teşekkürler.
Şey bağlamak, evet.
Başkanım, e, hanımefendiyi biz derneğimizde ne zaman ağırlıyoruz?
Ee, e, e, şöyle bir şey.
Ketem olsun,
E, şöyle bir şey, tabii ki demin de ifade ettim. Kaz gecemiz bu cumartesi günü otuz bir Ocak akşamı. Buyurun, davet ediyorum. Onun dışında dernek olarak e, valla onun gününü programlarımız var bizim derneğimizde de iki katlı Bayrampaşa'da, Cevatpaşa Mahallesi'nde.
Ama biz dernekte ağırlayalım.
E, orada iki katlı yerimiz var. Bizim e, ufak tefek az da olsa orada programlarımız var. Nişan, söz, e, hayır şerleri şey yapıyoruz yani orada kabul ediyoruz.
Başkanım, bir tarih belirleyeceğiz, davet edeceğiz.
Onun biz tarihi belirleyip sizleri aynen öyle yapacağız.
Evet.
Şimdi ne desem iyi olmaz.
Bakirköy'den Haber. Okuyun, okutun.